Sevgili arkadaşlar. Şu anda Zeduva yayınlarının açılışını yaptık.
Bunu Beyza'cığım yapabildim mi emin değilim.
Ankara'da bizim için çok bir heyecanlı bir gün.
Konuştum bir şeyler. Aa, geldiler.
E, kitaplarımızı imzalıyoruz. zeduva nokta com adresinden vereceğiniz ilk yirmi
Yasin Bey.
Evet, alalım.
kitabı tüm öğretmen arkadaşlarımız imzalıyor. Yani bir kitapta dokuz öğretmenimizin imzası olacak.
Kim alıyor?
Ben de dil bilgisini soru bankamı imzalıyorum sevgili arkadaşlar.
Kamerayı çevir ama.
Hepinizi bekliyoruz.
Şimdi kitaplarınızı imzalayacağız.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Evet.
Şurada bakın bütün hocalar var. Herkes yirmi tane kitabı imzalayacak.
Bayağı yoruldunuz ha.
Zeduva nokta com kendi sitemiz var.
Biri gelebilir mi?
Oradan alacağınız.
Yorulacak.
Bir
Öznur hocamın telefonunu kim
Ya
arkadaşlar
alıyor?
kimse görmüyor ki beni. <laughs> Birinin gelmesi lazım.
Öznur hocamın telefonunu kim alıyor?
On tane alırsanız bize daha çok destek olur.
Boyun kaç?
imzala gönder.
Bütün siparişlere kitapları imzalıyor olacaklar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Ayrıca imzalıyoruz.
Ben de şimdi soru yapmak için yerime geçiyorum.
Galip hocam.
Ankara'dayız şu an. Teşekkür ederim.
Bu kim?
Hayırlı olsun derler. Teşekkür ederim.
Bakınız, kızıma bakınız.
Şöyle imza etkinliği yapıyorum gençler. Zeduva'dan aldığınız zaman kitaplarınızı ilk yirmi tanesi imzalı olacak. Ve bütün hocalardan imzalı olacak.
Zeynep.
Şimdi ben de imzalayayım. Kime vereyim?
S M L.
Yani
Yaklaşık
arka planı da gösterin.
Zeduva nokta com'dan aldığınızda imzalı gelecek. Onun da bilgisini vermiş olmuş olalım.
Benim imzalarım birikmiş ya.
Yani bize daha fazla destek olmuş olacaksınız. Çok seri çalışıyoruz. Ben devam ediyoruz. Bak birikiyor burada, birikiyor.
Bir, e,
Hoş. Hocam yavaş ya.
Soner Hocam, kalem
Devlet dairesi gibi oldu buraya.
Aha. Ben size bir öneri vereyim.
Evet.
Paraf atmanız gerekiyor arkadaşlar. İmza atarsanız
Evet.
çok ciddi sıkıntı yaşarsınız bu aralarda. Paraf daha hızlı oluyor, daha kolay oluyor.
Şey,
Bir de imzanızı birilerinin görmemesi lazım yani. Soruları alalım. Canlı yayından sorular varsa okuyalım. Canlı yayında soru varsa
Evet.
Havada
Merak ettikleri varsa, merak ettikleriniz
Soner hocam A Y T kampı ne zaman diye soruluyor.
Ne diye?
varsa arada bir soru
Bunları
A Y T kampı ne zaman diye soruluyor.
şey yap, sen şuraya koy. Nasıl?
Ya olur. Hatırlatmayın şunu.
Soru bankası, onuncu sınıfta soru bankası önermiyorum. onuncu sınıf kitabı on gün sonra tamamen stoklara girmiş olacak.
Hocam hislerinizi paylaşın. Kimler gelsin?
Bunu paylaşmam çok uzun sürer. Ama imza bittikten sonra şöyle köşeye
Bak şöyle şöyle.
aldım. Nereye imzalıyoruz?
Şöyle.
Her yere.
Aa, çok iyiydi bu.
Benim kitaplar birikti sizinle muhabbet edeyim diye. Başka sorular yok.
Hocam boyunuzu soruyorlar.
Boyunuzu. <laughs> Fuara gelince görürsünüz.
Fuarlara.
Başka sorular var mı?
Burada olmak isteyen çok kişi var hocam.
on birinci sınıflar hangi kitabı kullanıyor?
Herkese selamlar.
on birinci sınıf Eşit ağırlık.
Herkesi gösterdim mi?
Herkese stüdyolarından herkese selamlar.
Ben on bir ve on ikiye ayırdım.
Faaliyete geçti.
Hem on birde hem on ikide kullanacaksın.
Hazır mıyız diyorsan?
Hazırız. Are you ready? Kızlar. Şöyle.
Sabahları uyandırır mısın?
Sabaha kadar
Sadece bir hocanın mı yoksa tüm hocaların mı?
Diyorsan da çay molasına çıkacağız.
Var gel.
Gayret ama ben de.
Ama zeduva nokta com'dan aldığınızda gençler, yani başka sitelerden değil, zeduva nokta com'dan alınca bütün hocaların kitabı var. İmzası var. Bakın tarihte de bütün hocaların var. Matematiklerde.
Öyle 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 yazıyor.
İsmail Hocam nereden? İsmail Hocam soruyorlar nereden Kitaplar
Zeduva nokta com. Yani her hocanın, her hocanın yirmi kitabı, her hocanın ilk yirmi Zeduva.
Satın alırsanız
Nerede bu videolar demeyin, geberdik.
Ben de kıskandım. otuz birde benim de kamp bitiyor.
Şunları
Hazır bekliyor. Yap bitir bu işi. Ben de ondan gönder.
Önce imza
Ben buna bir de şey basacağım.
Şefim hızlı ol.
Biz hızlıyız.
Kitap da haftaya geliyor.
Bunlar bence uzun bir şey yapıyor.
Bak bu masa hızlı. Orası yavaş çalışıyor.
Gençler yavaş çalışıyoruz. Evet hocam.
Ben öğrencilerimle muhabbet ediyorum.
Sorular varsa cevaplayalım arkadaşlar.
Başka?
Hocam paragraf kampının süresi ne zamana kadar?
Hayırlı olsun diyelim.
Kampının süresi.
Her zaman çözebilirsiniz.
Her zaman.
Videolar yüklü zaten kanalda.
Hocam tekrar A Y T soru bankası.
Buradan tüm Zeduva ailesine selamlar yollayalım.
Ben çıkartıyorum, haftaya çıkacak. A Y T soru bankasını
on iki problemler kitabına kitap alın.
Videolar, alamıyorsan bile videoları
Bir kitapla Bir kitapla üç kamp bahsediyoruz. Sene boyunca bütün yıl kullanabileceğiniz
T Y T on iki problemler.
T Y T on iki O kampın
kitaplardan diyebiliriz.
Ya sen bir kitap alıyorsun ama sene boyunca bu kitabı üç kere kullanıyorsun. Yani kimyada yedide yedi yaptın. Diğer branşlarda kaç soru varsa hepsini yapabilmek için bu kitap.
Başka bir de
Boş yapmayalım.
Ya bir dakika
ödev sorusu olacak.
Ticari.
Videoyu aslında dolaştırdım zaten. Instagram'da videosunu attım, canlı yayın O videoyu
Aa, biriktiriyor bu adam ya.
Zeynep, Zeynep, Gökhan. Arkada bir kamera
Hatta canlı yayının sonunda biraz dolaştırdım. Olur mu? Şu imzayı bitirelim, canlı yayın sonunda dolaştırırız.
Ya öğlen el anlatır gibi anlatıyorum. Yani benden de anlamıyorsan artık yapacak bir şey yok.
Kitap eksiğiniz varsa
Gerçekten güzel anlatıyor.
İmzalı bir şekilde gelir.
Sayısal coğrafya
Çok güzel sorular
Haritaları
Özgür Hoca'ya
Lan nereye gidiyorsun?
on iki
Yoruluyor hocalarımız. Sorularının geldiği
Hocam onuncu sınıflarla alakalı yeni dönem kampı ne zaman başlar?
Kampı okulun açıldığı ilk hafta başlayacak.
Diğer hocalara da bir baksın. Orada göster kamerada onları da çek.
Hangi
Kim var mı? Diğer hocalarımız da çekin. Kim ne yapıyor?
Abi çekmeyin.
Ben
Sabit durmayalım.
Diğer hocalar da görmek isteyen arkadaşlar var.
Kim var? Kim
Dünya haritası ve Türkiye haritası kampını bitirmeniz lazım.
Evet hocam çeker
Hem dokuzda hem onda hem dünya hem Türkiye var çünkü.
Varsa Çaydanlar
Onları bilirseniz sizin için çok kolay.
Tekrar videoları yok diyorlar hocam.
Evet ya onun şeyi var.
Bu yaz çok yoğun geçti.
Acele etme.
Genel tekrar yapacağız. Hem de onuncu güzel kitapları.
Kalemle.
Boşta olan bir Şampiyonlar Ligi müziği çalabilir mi ya?
Hayır,
Benim hatam oldu yoğunluktan dolayı. Ama sizi yine tekrar bırakmayacağım. Çok yakında geliyor diyelim. Ama önce stüdyolarımızı halletmeye çalışacağız.
Normalde okulda çalışırken sanki
Aldım, imzalı gelecek. Şu an aldım, şu an söyleyeyim.
Şu an öyle sadece Zedova'ya özel ama haberiniz olsun. Başka yerde yok. Ben paketliyorum içeride.
Oraya da geçeceğim. Oraya da geçeceğim.
Yarın oylama yapacağız. Ona göre hazırlanın.
Beni konuşmaya tutuyorsunuz.
Tamam.
Birikiyor burada yani.
Hoca çalış hoca.
Bayağı imzalamışım ya.
Çıkıyor. Haftaya da kampımız başlıyor.
Hangisini on ikinci sınıf bir öğrenci?
Hocamın önüne şöyle bir
Ufak bir sakatlık e, tutuldu.
A Y T'ye nasıl çalışıyor?
Dönemiyorum sağa sola ve eğilemiyorum. Dolayısıyla pazartesi günü başlayacak olan bir Muhtemelen cuma günü başlayacak.
Sen de benim telefonu alsana.
A Y T ne zaman hocam?
Ben ağrı kesici
on birinci sınıfları A Y T kampını ben şöyle yapıyorum.
Sonra
on birinci sınıfta başlayıp sonra on ikinci sınıf diye yapıyorum. Yani o yüzden A Y T kampını ilk başlayacak.
İlk önce T Y'yi bitirsin.
İlk
Aynen öyle. Editör olarak sen de bunu
Hocam çok güzelsiniz, çok güzelsiniz, çok güzelsiniz.
Zemin hazırlayı bitirdim diyor hocam ama yetersiz hissediyorum. Dil bilgisine geçiş mantıklı mı diyor.
Bütün hocalarımızın
Bu arada ben kaşeyle vuruyorum ha.
Ayrı ayrı imzaladığı kitaplara
Ama sadece kimya kitabı. Benim tamam gönderdim.
zeduva nokta com.
Bilgisi ayrı bir bölüm. Dolayısıyla her gün yedi soru paragraftan soru çözümü.
Ya bir tane de biyo senin kitabını
Başka hiçbir şey yapmam. Kendi alanım.
Yedi sorunun yedisi hiçbir şekilde kaçmayacak. Bana güvenin.
Arkadaşlar daha kimyayı bitiremedik ya.
Tavşan gibi burada saklanıyor.
Biyoloji geldi.
Gömüşler saklanıyor burada. Gömüşler.
doksan olmuşuz ama burada
Matematik bitti mi bari?
Matematik.
Bilal hocam imza.
Ses duyulmuyor yazan var mı başka?
Ses duyulmuyor yazan yok Soner hocam.
Üst üste konuş.
Ortamın güzelliği şaka mı diye var hocam?
Bir, bir tur çeksin gelin.
Canlı yayının sonunda stüdyoları dolaştıracağım size.
Ama evet ya.
Ben de dolaştırırım.
Ben de dolaştırırım.
Evet.
Ben hepimizi dolaştırırım.
Son taksiminde baskıya gidiyor.
Biz de, biz bir yandan yaparken
Ve o kadar güzel oldu ki şöyle söyleyeyim.
Tamam, öyle.
T Y T öğrencileri aslında takip ediyor şu an canlı yayını. En güzel kitabı bu zamana kadarki en güzel kitabım onun kitabı oldu.
İnsan evlatlarını ayırır ya.
<laughs> Ama o kadar çok uğraştım ki onun sınıfta.
Ama gerçekten çok iyi.
Ve hoca da en uçtayım ve bugünler bize topu yazmak zorundayım. Ve daha bir sürü kitap var.
İsmail Hocam neredeyiz şu an? Sorulan sorulardan biri.
Şu an Zeduva stüdyolarındayız. Zeduva ofisteyiz. Ankara'da.
Arkadaşlar sorularınızı alalım.
Gönder gönder.
Burası biriksin.
Hocam bir şey
Ben bir stüdyoları dolaştırıp geleyim.
İzleyebilirler. Bir
Hocam ben motivasyon konuşması gelirle sınava
istedikleri için.
Hocam
Şunları arkadaşmasın.
Bütün kampüsleri isterlerse izleyebilirler ama zaman gerekli.
Ben dolaştırayım. Evet. Gençler beraber dolaşalım.
Olmadıkları için bence kullanabilirsin.
Arka plandaki anneleri
Herkes seyretsin.
İşleriniz.
Bence şöyle bir şey yapalım. Ee, herkes bir telefonu bir tur alsın.
Evet.
Ee, oradaki yorumları okusun. Arkadaşlar sorularını alsın.
Evet.
Ee, stüdyoları beraber gezsin.
Soruları verdik aslında ya.
A Y T kampı soran
Ya bakın kimler var.
Zeynep.
A Y T bitti.
Kameraya el sallıyor.
Bilgisi bitti.
Gençler selamlar.
Merhaba arkadaşlar.
Türkçe öğretmenimiz Saat Hocam yaşamış.
Çok gürültü var. Ses duyulmuyor. Şu anda bütün hocalar imza attığı için gürültü olabilir arkadaşlar. Merhaba. Merhaba, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ufak bir sakatlık yaşadım. Ee, Ankara'ya döndüğümde valizleri yukarıya çıkarayım derken hem sırtım, boynum zaten bir iki gün önce tutulmuştu ama üç gündür de çok ciddi ağrılarım var. Eğilemiyorum.
E ben de
Sağa sola çok dönemiyorum. Ama bugün Zeduva'nın açılışı var. Bizim için çok heyecanlı bir gün. Dolayısıyla kamptayız. Ee, Zeduva kampı burası. Çalıştay gibi açılış. Hepsi bir arada bir iki üç gün geçireceğiz. Ağrılarım çok oluyor. Ayakta çok duramıyorum. Sırtım da çok ağrıyor çünkü. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun arkadaşlar. Şimdi biz normalde pazartesi günü başlayacaktık dil bilgisi kampına.
Ne yapalım?
Ben çarşamba gününden beri çekim yapmaya çalışıyorum ama e, ağrılarım o kadar çok oluyor ki eğildiğim anda on beş dakikada bir ara vermek zorunda kalıyorum. Acıdan videolar zaten izlediğinizde görürsünüz, paylaşırım belki. E, yüzüm çok kötü görünüyor. Dolayısıyla benim odaklanmam çok zor.
Madem öyle.
Sizin de odaklanmanız çok zor olacak. Dolayısıyla birkaç gün dinlenmem gerekiyor.
İğnelerime devam edeceğim. E, fizyotedaviye de gitmek istiyorum şu birkaç gün. Dolayısıyla e, Cuma günü herhalde başlarız diye düşünüyorum. Yani bir üç dört günlük bir gecikmeyle başlayacağız ama geciktiğine değecek, hiç merak etmeyin.
Hayır, şöyle bir
Yok, uzak doğu sanatı değil <laughs> Emrah. İzmir'den iki tane koca valizle Ankara'ya geldim tabii. Ee, biraz onları kaldırırken sakatladım. Bir de biraz yorgunluk, artık ayların vermiş olduğu yorgunluk, stresle galiba tetikledi. Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun. A Y T kitapları bu sene çıkmayacak arkadaşlar. Bu sene çünkü çok fazla kitap yazdım zaten. Sadece T Y T'den dört tane kitap yazdım bu sene. E, dolayısıyla e, A Y T yetiştiremiyorum. dokuzuncu sınıflar var, onuncu sınıflar var daha şu anda yazdım. E, K P S S kitaplarımı güncelledim. Onların kamp videolarını çektim İzmir'de uzun bir süre. E, devam ediyor zaten çekimler dil bilgisine. Dolayısıyla zaten çok yoğun geçiyor. E, A Y T'ye bu sene giremiyorum ki ben Edebiyat Fakültesi mezunuyum. Edebiyat anlatmayı çok seviyorum ama hani sırf anlatmış olmak için ya da kitap çıkarmış olmak için çıkarmıyorum, anlatmıyorum. Beni tanıyanlar bilir. E, yaptığım işin en iyisini yapma taraftarıyım. Yazdığım kitapların da öyle. Dolayısıyla e, A Y T seneye inşallah diyelim. Bu sene şu T Y T'leri bir halledelim. dokuz ve onuncu sınıfları bir halledelim. Seneye A Y T. A Y T diğer hocalarımızın e, çıkıyor arkadaşlar. Zedova'daki tüm öğretmenlerimizin A Y T kitapları çıkıyor. Sadece benim edebiyat anlamında e, çok fazla yayın olduğu için onları e, dahil edemedim projeye bu sene. ALES için, D G S için bütün paragraf kitaplarımı alabilirsiniz. E, zemin hazırla paragraf anlam bilgisi kampıyla başlayın kesinlikle. E, sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam zaten sizin sorularınızın sözel yetenek kısmının yüzde doksanını oluşturuyor biliyorsunuz. E, dolayısıyla zemin hazırlayla başlayın. Hemen ardından paragrafı kafala, paragraf kırk gün soru bankasını da çözerek ilerletebilirsiniz. Çıkmış ALES sorularını, D G S sorularını çözebilirsiniz. E, Arzucum şöyle, biz e, garanti paragraf e, temel atma kitabının çözümünü yaptık. Ben herhalde bir gece gündüz e, kendi sağlığımdan taviz verdim, çoluğumla çocuğumla ilgilenmedim. Günü gününe videoları çekip kanala yükledim.
Ancak e, çok kısa bir süre sonra yayın evi bizim bu Zeduva'yı kurmamız vesaire gibi durumları çok hazmedemedi. Açıkçası buradan söyleyeyim. E, bütün öğretmenlerin kitaplarını iptal etti. Ben gece gündüz o kadar videoyu çektim ki iki aylık hiçbir insan o kadar video çekmez. E, o kitabı baskıya hazırlamaz. Yayın evinin tam sürecin ortasında yapmış olduğu bir yanlıştan dolayı sizler mağdur oldunuz şu anda. Öğretmenlerinizin hiçbir kabahati yok. Şu anda hiçbir öğretmeninizin kabahati yok. Bakın Zeduva öğretmenlerinizin tamamının kitabı iptal oldu. Ve kanala yüklediğimiz videoları bizim kaldırmamız gerekiyor. Yasal olarak sözleşme feshedildiği için biz kendi kanalımızda o videoları tutamıyoruz arkadaşlar. Mağdur olmayın diye de e, bu bir lütuf da değil. E, gerçekten sizi çok iyi anlıyoruz. Bizler de öğrencilerin e, arasındayız. E, ne yaptık? Zeduva nokta com'a bu videoları yükledik. Ama bazı arkadaşlarımız videolara ulaşamadığını söylüyorlar. Biz bunu her gün takip ediyoruz. Dolayısıyla bizden kaynaklanan bir sorun değil bu. E, ama videolara ulaşabilirsiniz. Biz bugün de kontrol ettik. Belki tarayıcınızla ilgili bir sıkıntı olabilir. E, videoları zeduva nokta com'dan on beş Eylül'e kadar izleyebilirsiniz. <clears throat> Hayır, zemin hazırla kaldırılmayacak. Öyle bir şey yok. Zaten bu olmasın diye biz Zeduva'yı kurduk arkadaşlar. Biz böyle bir mağduriyet bir daha kimse yaşamasın diye, hiçbir öğrenci böyle bir şey bir daha yaşamasın diye biz Zeduva'yı kurduk zaten. Bütün videolar kanalımda kalacak ama maalesef böyle bir şey yaşandı. Ee, sizler kadar öğretmenleriniz de mağdur oldu. Ama inanın e, çok daha iyisini yapıyoruz. Hiç merak etmeyin. <clears throat> Rica ederim. <coughs> Hayır hayır, zemin kaldırılmayacak arkadaşlar. Öyle bir şey yok. İşte bu, bu, bu açıklamaları yapmak bile çok üzücü bizim için gerçekten.
Şuradan versene. Buradan gitsin öyle.
Ama kesinlikle kaldırılmayacak, merak etmeyin. <clears throat>
Aynen.
Teşekkür ederim. Çok yorgunum. Ee, işte zemin hazırla kampı bitti. Sonra İzmir'e gittim biliyorsunuz. K P S S'de sözcük, cümle, paragraf videolarını çektim. Dil bilgisi için tekrar gideceğim. Evden çekeceğim. Bayağı bir yoğun geçiyor. <clears throat> Evet. onuncu sınıfa geçenler kesinlikle dil bilgisi kampına katılsın. Bak onuncu sınıfta okuyan arkadaşlar varsa çok net söylüyorum. Yeni müfredatınızda bütün dil bilgisi var arkadaşlar. Yeni müfredat deyip aman dil bilgisi yok diye sakın düşünmeyin. Sözcük türleri, cümle çeşitleri, yazım, noktalama, tüm dil bilgisi var.
Şiir bilgisinde o kafiyeleri, redifleri bulmanız için yapıyı bilmek zorundasınız. Dolayısıyla haftaya başlayacak dil bilgisi kampına şimdiden kitaplarınızı alın, hazır bekleyin. Bu bir. İki, metin yorumlama, size verilen hikayeden anlamlar çıkarma, metni değerlendirme soruları gelecek yazılılarda. E, dolayısıyla anlam bilgisine de hakim olmanız gerekiyor. Zemin hazırla paragraf anlam bilgisi kampını da hemen başlatıyorsunuz. Bakın vakit kaybetmeden başlatıyorsunuz. Çok önemli. Dil bilgisi özellikle onuncu sınıfta neredeyse T Y T'nin, şu anki T Y T'nin yüzde yetmişini oluşturuyor. Bakın o kadar yüksek bir sayı. yüzde yetmiş ne demek? Yazım var, noktalama var, sözcük türleri var, isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, tamlamalar var. E, edebiyatta redifleri, hikayeleri, e, redifleri, kafiyeleri bulmak için yapı bilgisine ihtiyacınız var. Dolayısıyla onlara dikkat edin arkadaşlar.
Bu şekilde imzalayabilecek olan kitaplar.
Başka, başka, başka.
Evet.
Evet, şu anda
<laughs> Çınar diye biri çok iyi ya Emrah. Vallahi şu anda Çınar çubuk turşusu yiyor mudur bilmiyorum ama şu anda oynuyordur eminim ki.
Evet, diğer hocalarımız da gelirlerse imza devam edeceğiz.
Şöyle hocaları görün.
Var mı arkadaşlar?
Hocalarımız çekim yapmaya, imza atmaya devam ediyor.
Sorularınız varsa yanıtlayalım gençler.
Ha, kapatıyormuşuz. Evet, yapmış sonra
Teşekkür ederim.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Kemik kadro.
Zeduva çok güzel oldu.
Maki kemik kadrodaymış.
Stüdyolar harika oldu.
Bir de şey var. Ee, C K'nın Makisi diye bir
Ee, bir çekim de yaparım olmazsa.
Onlar benim kemik kadrom.
Sizler de görürsünüz.
kemik kadro. O beni de takip ediyorlar.
Şöyle dil bilgisinde bir tane video gelecek.
Soru bankam ne zaman çıkıyor? Arkadaşlar soru bankası Allah izin verirse bir hafta içerisinde çıkacak.
Konu anlatımı kitaptan. Bir tane de arkadaşlar dil bilgisi soru bankasından gelecek.
Hocam T Y T on iki problemler kitabınız ne zaman çıkıyor?
Yani her gün, <clears throat> hafta içi her gün iki tane video gelecek.
T Y T on iki problemler diye bir kitap yok arkadaşlar.
İki tane video. Bunu ben yirmi günde yapacağım.
Ee, ama ilk önce soru bankasından bahsediyorsan bir hafta içerisinde çıkacak olan kitap o.
Siz bunu otuz güne de yayabilirsiniz. Programınıza göre şimdi başlayabilirsiniz.
Problemler adına da zemin problemler çıkacak.
Hocam ben şimdi müsait değilim.
Problemler kampına başlayacağımız zaman.
Ben Eylül'de başlayacağım. Şu anda başka bir kamp yapıyorum. Anlam kampı yapıyorum. Başka derslerim var.
Hocam herkes her kitaba imza atıyor mu? Evet arkadaşlar, herkes her kitaba imza atıyor.
E, derseniz Eylül'de başlatın, Ekim'de başlatın.
Yani bütün hocalarımız her kitap, yani kendi kitapları olmak üzere,
Ama benimle birlikte dil bilgisini konu konu adım adım gidin arkadaşlar.
Ay yollayın da gidelim.
evet mesela Yunus Hoca'nın kitabına dokuz hocamız imza atıyor.
Peki bizim şeydeyken.
Benim kitabıma dokuz hocamız imza atıyor. O, o şekilde düşün.
Hayır, hiç de geç kalmadınız.
Hayırlı olsun hocam. Teşekkürler.
Bakın İsmail Hocam'ın şöyle güzel bir sözü var. Diyor ki, ünlü düşünür İsmail Hocam.
Ne diyormuşum?
<laughs> Ne zaman başladığın önemli değil, nasıl bitirdiğin önemlidir diyor.
<laughs> Nasıl bitirdiğin önemli.
Bak, nefis bir söz arkadaşlar. Yazın bunu ya. Yazın. Ne zaman başladığın önemli değil. Nasıl bitiriyorsun? Sen program yaparsın. Üç günde çalışacağın dersi bir günde çalışırsın.
Bu canlı yayın daha iyiymiş. <laughs>
Öyle mi? <laughs> <laughs> Canlı yayınlar çakıştı. Dolayısıyla hiçbir şey için geç değil. Yeter ki disiplinli çalışın. Yeter ki soru çözün. Nasıl soru çözülmesi gerektiğini görün arkadaşlar. Bodoslama sorulara dalmayın.
Birikmeye başlamış bu arada hocam. Evet gençler, imzaya devam.
Tamam mı? Evet, kitaplarımız gelmiş. İmzalamamız gerekiyor.
Aynen.
Kapatıyorum canlı yayını. Sonra tekrar açarız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Nereden kapatıyoruz şimdi? Canlı yayın kapat.
Irmak hocam.
Canlı yayın kapatmayı bilmiyorum. <laughs> Var mı bilen?
Canlı yayını kapatıyor muyuz?
Evet.
Hı, tamam.
Çarpıya basıyoruz hocam.
Arkadaşlar canlı yayını burada sona erdiriyoruz.
<laughs> Hoşça kalın.
İmza etkinliğimiz devam ediyor.
Görüşürüz.
Zeduva.